Arkadaşlarınızla, sevgilinizle veya kardeşlerinizle oyun oynamanın ayrı bir zevki, eğlencesi vardır. Bu videoda sevgilinizle, arkadaşlarınızla veya kardeşlerinizle oynayabileceğiniz 34 adet oyunu listeledim. İlk oyunumuz Ateş ve Su. Tamam tamam, şaka yaptım, vurmayın. <laughs>
Çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik yani.
Trine. Co-op sistemiyle oynayabileceğiniz aksiyon platform oyunu olan Trine, 4 adet oyuna sahip ve her birinin belli bir hikaye ilerleyişi var. Hem kafa dağıtmalık, hem güzel müzik, platform, grafik ve aksiyon şemasıyla sizi eğlendirip arkadaşlarınızla güzel vakit geçirmenizi sağlayacak bir yapımdır. Açıkçası ben de bayağı severim Trine oyunlarını. Soulworker. Tek başınıza oynadığınız zaman bir yerden sonra sıkılmaya başlayabileceğiniz fakat arkadaşlarınızla oynadığınızda gayet eğlenceli vakit geçirebileceğiniz anime tarzı yarı açık dünya bir MMORPG'dir. Aslında oyun MMORPG oyunu olarak tanıtılsa da benim gözümde saf bir aksiyon rol yapma oyunudur. Kurtzpel. Arkadaşlarınızla birlikte takım oluşturup rakiplerinizle player vs player modlarında birçok maç seçeneği içinden istediğinizi seçip savaşlar yapabilirsiniz. Anime tabanlı güzel bir aksiyon rol yapma oyunudur. Hatta geçtiğimiz günlerde oyuna güzel bir hikaye modu da eklendi. Açık dünya farm sistemi olsa dünyanın en iyi MMORPG oyunu olabilirdi. Oyunun aksiyon şeması ve akıcılığı, grafikleri ve sınıf seçenekleri gerçekten harika. Sniper Elite. Arkadaşlarınızla beraber Almanya'nın Nazi askerlerine karşı savaşarak hikayede ilerleyebilirsiniz. Sniper Elite oyunları ve listenin bir sonraki oyunu olan zombi modunu gerçekten severim. Arkadaşlarla oynandığında gayet eğlenceli oluyor. Zombie Army Trilogy. Sniper Elite oyunlarının Nazi Zombie Army versiyonudur. Oyunda Adolf Hitler'in Plan Z hareketiyle Nazi askerlerinin zombileşmesi ve sizin zombileri ve Hitler'i yok edip dünyayı kurtarmanızı konu alan bir yapım. Arkadaşlarla birlikte oynanınca da gayet eğlenceli dakikalar yaşanıyor. World War Z. Yine zombi temalı bir co-op oyunuyla birlikteyiz. Fakat diğer zombi temalı oyunlara göre World War Z'nin farkı kendinin bir film oyunu olması. Fakat oyunun hikayesi filmden farklı. Brad Pitt'in başrol oynadığı Dünyalar Savaşı Z filminde depar atan ilginç hastalıklı zombilerle bu oyunda savaşıyoruz. Arkadaşlarımızla oynadığımızda da işler çok daha eğlenceli oluyor. Sea of Thieves. Arkadaşlarınızla beraber bir mürettebat kurarak denizlere hükmedebilir, diğer korsanların korkulu rüyası olabilirsiniz. En iyi korsan olmak için savaşabilirsiniz. Among Us. Açıkçası ben pek sevmiyorum. Yalan söyleme konusunda ustaysanız ya da yalan konusu üzerine eğitim almak istiyorsanız buyurun oynayın. Haven. Arkadaştan ziyade tam sevgiliyle oynamalık anime tarzı bir oyundur Haven. Sıra tabanlı oyunları çok sevmesem de Haven'i biraz incelemiş ve sevmiştim. Hikaye ve grafikleri oldukça güzel, aksiyon şeması da eğlenceliydi. A Way Out. Tam kankayla oynamalık oyundur A Way Out. Oyunda hikayede ilerlerken hem aksiyon hem de farklı bölüm tasarımlarıyla heyecanın her anını hissedebiliyorsunuz. Ayrıca oyun içinde duonuzla beraber birbirinizle de rekabet edebileceğiniz arcade oyunları oynayıp eğlenceli vakitler geçirebilirsiniz. Ama kaçış yolunda iyi bir ekip olmak çok önemli. Sonuçta bu bir kaçış yolu. Sword Art Online Hollow Realization. Tüm sao oyunlarında olduğu gibi bu oyunda da co-op modu var. Arkadaşlarınızla birlikte haritada açmadık nokta bırakmayıp ayın kralı fethedebilirsiniz. Broforce. İki boyutlu arcade temalı bir yapım broforce. Cehennem Melekleri, Blade, Rambo, Terminator, Tomb Raider ve aklınıza gelebilecek tüm aksiyon film karakterlerini bu oyunda kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlarınızla birlikte platformları temizleyip görevleri halledebilirsiniz. Red Dead Online. Hazır büyük bir indirimdeyken sadece online modunu da alabilir ve oynayabilirsiniz. Arkadaşlarınızla, sevgilinizle veya kardeşlerinizle Vahşi Batı'ya hükmedebilir, eğlenceli RP'ler yapabilirsiniz. Oyunda ister oyunculara karşı savaş maçları, isterseniz de arkadaşlarınızla hikaye görevleri yapabiliyorsunuz. Genshin Impact. Grafikleri, kocaman açık dünyası ve birbirinden farklı karakterleriyle co-op oyunlarının şu an en iyilerinden biri Genshin Impact'tir. Arkadaşlarınızla ister haritanın eşsiz manzaralarında zaman geçirip keşifler yapın, isterseniz de aksiyonun dibine vurun. Anime severler için anime tarzı co-op bir aksiyon oyunudur Genshin Impact ve gerçekten harika bir yapım. Don't Starve Together. İki boyutlu tasarımları ve izometrik kamera açısıyla ilginç bir hayatta kalma deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Human Fall Flat. Mutlaka ekibinizle deneyimlemeniz gereken bir oyun. Gülmekten altınıza yapabilir veya sinir krizleri geçirebilirsiniz. Cuphead. 80'lerin çizgi filmlerini sevenler bu oyuna bayılacaktır. İki boyutlu bir aksiyon oyunu olan Cuphead birçok ödül almış en hareketli co-op aksiyon oyunlarından biridir. Marvel Avengers. Loot sisteminin yapısı hikaye konusunda aşırı zedelenmelere yol açıp firmanın zarar yapmasına sahip olsa da co-op modunda eğlenceli zamanlar geçirebilirsiniz. Dauntless. Batı anime çizimleriyle göze hoş gelen grafiklere sahip olan oyunda canavarları arkadaşlarınızla avlayabilirsiniz. Oyuna geçtiğimiz günlerde gelen açık dünya modu da oyunu keşif konusunda bir hayli zenginleştirdi. Closers. Anime tarzı bir aksiyon rol yapma oyunu olan bu yapım, diğer anime tabanlı aksiyon RPG oyunlarına göre farklılıklara sahip. Kullandığı kamera açısı 2,5 boyutlu olarak adlandırılabilir ve yarı izometrik kamera açılarını da barındırıyor. Bunun dışında soulworker oyununda olduğu gibi mini açık dünyaları bulunuyor. Ve arkadaşlarla oynanmadığı zaman yine çabuk sıkabilir ama arkadaşlarınızla eğlenceli dungeon zamanları geçirebilirsiniz. Star Wars Battlefront 2. Lucasfilm Ltd çatısı altında enfes grafik ve fizik motoruyla gelen bu yapım ister Player vs Player modlarıyla isterseniz de co-op'ta arkadaşlarınızla hikaye üzerinde beraber ilerleyebileceğiniz eğlenceli ve akıcı bir oyun. Monster Hunter World. Açık dünya rol yapma oyunlarını seviyorsanız, birbirinden devasa farklı yaratıkları öldürmekten zevk alıyorsanız arkadaşlarınızla birlikte canavarları bu eşsiz dünyada avlayabilirsiniz. Oyunun grafikleri, hikaye sunumu ve aksiyon şeması oldukça etkileyici. Açıkçası benim de çok sevdiğim bir yapım. Spellbreak. Batı anime stilinde farklı bir Battle Royale deneyimi yaşamak istiyorsanız bu oyun tam sizlik. Elementlerin gücüyle kombolar yapabildiğiniz ve aksiyonun durmak bilmediği, arkadaşlarınızla eğlenceli vakitler geçirebileceğiniz bir oyun Spellbreak. Destiny 2. Birbirinden farklı dünyalara ve silahlara sahip bir FPS oyunu.
İçerisinde gerçekten kocaman açık dünyasında kaybolabilirsiniz. O yüzden yanınızda arkadaşlarınızı almayı sakın unutmayın. GTA Online. GTA'yı zaten biliyoruz. Fakat online modunda heist görevleri oldukça zevkli. En kafa dengi arkadaşlarınızla bir crew oluşturup soyguna başlayabilirsiniz. Left 4 Dead 2. Listedeki diğer zombi oyunları arasında en sevmediğim oyun budur. Fakat düşük sistem co-op oyunu arayan bir grupsanız bu oyun tam sizlik. Zombilere karşı siz. Call of Duty Warzone. Call of Duty zaten çok ünlü ve tanınan bir firmayken online camiaya girmemesi aptallık olurdu. Birçok oyuncu tarafından oynanan ve çok sevilen FPS tarzı oyunu arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Portal 2. Eğlenceli vakitler geçirmek, farklı boyutlara portal açmak için Portal 2 iyi bir deneyim olabilir. Phasmophobia. Korkulu dakikalar yaşarken gülebilmek de önemlidir. İşte bu oyun arkadaşlarınız köşeye sıkıştırıldığında onların korkuları sizi güldürebilecek bir oyun olmuş. Gears 5. Hikaye modunda arkadaşlarınızla ilerleyebileceğiniz enfes bir saf aksiyon TPS oyundur Gears 5. Payday 2. Tıpkı GTA Online'da olduğu gibi FPS modunda efsane heist görevleri yaparak birlikte güzel banka soygunları gerçekleştirebilirsiniz. Lego oyunları. Aynı bilgisayar üzerinden veya Steam Remote Play Together özelliğini kullanarak farklı bilgisayarlardan güzel ve eğlenceli dakikalar geçirerek kafa dağıtabileceğiniz yapımlardır Lego oyunları. Stardew Valley. Oyunu çok fazla oynamadım, o yüzden oyun hakkında pek yorum yapmayacağım. Ama arkadaşlarınızla oynadığınız zaman çok eğlenceli bir farm oyunu olduğunu duymuştum. Spec Ops The Line. İster player vs player modlarında savaşabilir, isterseniz de arkadaşlarınızla birlikte hikaye modunda enfes bir aksiyona şahitlik edebilirsiniz. Oyun gerçekten hikaye konusunda çok farklı bir deneyim olacaktır. Bu videoda arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceğiniz 34 adet oyunu listeledim. Farklı bir listede veya çok daha farklı bir içerikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.